Gençler, bu dersimizde de çemberin standart denklemi 6 işleyelim. Burada da önemli olan bir noktamız var. Her iki eksene teğet olma durumu var. Onu anlatalım. Mesela bir çember çizdik ve birinci bölgede her iki eksene teğet. Her iki eksene teğet olursa şu şekilde bu yarıçap merkezimiz. Şurada R. O merkezin koordinatları R yere, yarıçap R oldu. Şimdi ikinci bölgede teğet olursa ne olur? Gene yarıçaplarım R, R ama ben merkezi yazarken gençlik ikinci bölge eksi artı olduğu için yarıçapları eksi R'ye R diye yazarım koordinatları. Yarıçapım zaten R. Üçüncü bölgede olursa bakın buralar ne olur? R'ye R olur. Ama üçüncü bölgenin işareti eksi eksi olduğu için ben merkezime eksi R'ye eksi R, yarıçap her zaman gene ne olur? R. Dördüncü bölgede olursa ne olur? Buralar R, R ama dördüncü bölgenin işareti artı eksi olduğu için merkezinin koordinatları artı R'ye eksi R olur ve yarıçap R olur. Şimdi bu doğrultuda ilk sorumuza bakalım. Her iki eksene teğet olan ve 1,2 noktasında geçen. Zaten şuna dikkat edin. 1,2 noktası nerede? Birinci bölgede. Birinci bölgede her iki bir eksene de teğet olursa merkezimin koordinatları ne olur? R'ye R olur. Şu şekilde mantıken düşünürseniz R'ye R olur ve 1,2 noktasından geçen çemberin standart denklemi nedir diye soruyor. O zaman merkezi R'ye R ve yarıçapı R olan çemberin denklemini nasıl yapıyorduk? X'ten R'yi çıkartıyorum, karesini alıyorum. Y'den R'yi çıkartıyorum, karesini alıyorum, R kare. Çemberin 1,2 noktasından geçtiğine göre bu denklemi sağlar. X yerine 1, Y yerine 2 yazıyorum. Yani 1 eksi R'nin karesi artı 2 eksi R'nin karesi eşittir R kare. Birincinin karesi 1, ikincinin karesi R kare, birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı eksi 2R. Birincinin karesi 4, ikincinin karesi R kare, birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı eksi 4R eşittir R kare. Şu R karelerin biri gitsin. Şurada bir tane R kare kaldı. Eksi 4R eksi 2R daha eksi 6R 4 1 daha ne eder? 5 eşittir 0. Buralar R'ye R. Buraya eksi 5 eksi 1. Buradan R eksi 5 çarpı R eksi 1 eşittir 0'dan yarıçap ya 5'tir ya da 1'dir. Şimdi benim merkezim 5'e 5, hani R'ye R ve yarıçap 5 oluyor. 5'e 5 ve yarıçapı 5 olan çember denklemi. Merkezim 1'e 1. Bakın R'yi 1 buldum. Yarıçapı 1 olan. Hemen çember denklemi için X ve Y yazıyordum. X'ten 5'i çıkartıyordum. Karesini alıyordum. Y'den 5'i çıkartıyordum. Karesini alıyorum. R kare 25 ilk çember denklemim. Hemen X, Y yazdım. X'ten 1'i çıkarttım. Karesini aldım. Y'den 1'i çıkarttım. Karesini aldım. Eşittir 1. İki tane çember denklemi çıkar. Diğer sorumuz.
Merkezi 1'e K olan ve eksenlere teğet olan çemberin merkezi birinci bölgede olduğuna göre çemberin standart denklemi nedir? Şöyle diyorum. Birinci bölgede olduğuna göre şöylece artık şuraya alışmışsınızdır. Yarıçaplar R, R'dir. O zaman merkezi R'ye R ve yarıçapı R olan çember denklemidir. Merkezi 1'e K olduğuna göre X'i 1, R'si de 1, Y'si de ne olmak zorunda? 1. O zaman merkezi 1'e 1 ve yarıçapı 1 olan çember denklemi X ve Y. X'ten 1'i çıkarttım, karesini aldım. Y'den 1'i çıkarttım, karesini aldım. 1'in karesi cevabımız bu olur. Yarıçapı 5 birim olan çember eksenlere 3. bölgede teğet olduğuna göre. Şimdi 3. bölgenin işareti neydi? Eksiye eksi. Merkezi ne? 5 olduğuna göre, yarıçapı 5 olduğuna göre, merkezi eksi R'ye eksi R, yarıçapı da 5 olduğuna göre koordinatlarım ne olur? R yerine 5 yazarsam eksi 5'e eksi 5 ve R eşittir 5 olursa standart denklemini bulun. Hemen x ve y yazıyorum. X artı 5'in karesi artı y artı 5'in karesi eşittir. Cevabımız 25 olur. Diğer sorumuz. Merkezi 3'e eksi 3 olan ve her iki eksene teğet olan çemberin yarıçapı nedir? Merkezi 3'e eksi 3 olduğuna göre hangi noktadır? 4. bölgededir. Ve her iki eksene teğet olduğuna göre çemberin yarıçapı nedir? Çemberin yarıçapı bunlardan biri ve çemberin yarıçapı da negatif olmayacağına göre yarıçapımız ne olmak zorunda? 3 olmak zorundadır. Diğer sorumuz. Her iki eksene de teğet olan ve A 1,-2 noktasından geçen çemberin merkez koordinatlarından birini bulunuz. 1,-2 noktalarından geçtiğine göre bu çember nerededir? Şu şekilde her iki eksene de teğet olduğuna göre gençlik şu şekilde çizebilirsek dördüncü bölgede olduğunu biliriz. Dördüncü bölgenin koordinatlarının işareti neydi? Artıya eksi. O zaman ben çemberin merkezini R'ye eksi R, yarıçapına da ne yazacağım? R. Hemen x ve y yazıyorum. X eksi R'nin karesi artı y artı R'nin karesi eşittir R kare. Geçtiği nokta 1 eksi 2 denklemi sağlar. 1'e eksi 2, 1 eksi R'nin karesi artı eksi 2 artı R'nin karesi eşittir R kare. Şu birincinin karesini alıyorum. İkincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 kat eksi 2R. Eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4R artı R kare eşittir R kare olur. Şunlar gider. Şurada R kare var. Eksi 2R eksi 4R daha eksi 6R. 4 1 daha ne eder? 5 eşittir 0. R R desem. Eksi 5 eksi 1 desem. Yarıçap ya 5'tir ya da nedir? 1'dir. Merkez koordinatlardan birini bulunuz demiş. Şimdi dördüncü bölgenin işareti artı eksi olduğuna göre R5 olduğuna göre ya 5'e eksi 5, R1 olduğuna göre ya da 1'e eksi 1 olur.
Diğer sorumuz, her iki eksene teğet olan ve A eksi 4 virgül eksi 2 noktasından geçen çemberin standart denklemini bulunuz. Şimdi gençler eksi 4'e eksi 2 nerede? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede olunca merkezimin işaretleri ne? Eksi eksi. Eksi R'ye eksi R ve yarıçapı R olan çember denklemi. Hemen x ve y yazıyorum. Çıkartıyorum. X artı R'nin karesi artı y artı R'nin karesi eşittir R kare. Ve her iki eksene teğet olan ve eksi 4'e eksi 2 noktasından geçtiğine göre denklemi sağlar. X yerine eksi 4, y yerine eksi 2. Artı R'nin karesi artı R'nin karesi eşittir R kare. Birincinin karesi 16, ikincinin karesi R kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eşittir R kare. Şunlar gider. Şurası R kare. Eksi 8R, eksi 4R daha, eksi 12R. 16, 4 daha ne eder? 20 eşittir ne? 0. Biz bunu çarpanlarına ayırırsak burayını eksi 10 eksi 2 desem R eksi 10 çarpı R eksi 2 eşittir 0'dan yarıçap 10, yarıçap 2. Kaçıncı bölgedeydi? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede yarıçap 10 olduğuna göre eksi 10'a eksi 10, yarıçap 10 olan çember denklemi. Üçüncü bölgenin işareti eksi, eksi olduğu için eksi 2'ye eksi 2 ve yarıçapı 2 olan çemberin denklemi. Şunu x ve y yazıyorum. X artı 10'un karesi artı y artı 10'un karesi eşittir r kare 100. Şunu yazıyorum. X ve y, x artı 2'nin karesi y artı 2'nin karesi eşittir 4 olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.